Merhaba arkadaşlar. Aymina kaydıraktan kayacak. Turuncu dev kaydırak. Aymina kaydı. Aymina tekrardan çıkmak ister misin? Aa! Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel bir yer burası. Yeni bir parka geldik biz. Bakın tahterevalliler var. Arkadaşlar çok güzel. Aa, dönen kaydırak var. Aymina buradan çık istersen. Çıkabilecek misin bakalım? Hadi sen başarabilirsin. Ben sana güveniyorum. Aferin benim kızıma. Aferin. Aymina. Az kaldı. Az kaldı. Hadi Aymina. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Aymina yaptı. Aymina çık da sarıdan kay anneciğim. Bak bu tarafta Aymina sarı kaydırak. Bu tarafta kocaman. Evet. Kay. Park videosunda, park zamanından, Aymina'dan herkese merhaba. Aymina kayıyor. Kaydı. Evet. Bir tane daha mı yapacaksın? Evet. Aymina bu ne? Aa, arkadaşlar görüyor musunuz Aymina'yı? Aymina parkta eğlenme saati yapıyor. Aa, Aymina neredesin? Göremiyorum seni. Aa, aa, geminin içinden mi çıktın yoksa sen? Aymina neredesin? Bulamıyorum. Aa, buradaymış. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir park. Aymina tekrardan gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyor bakalım. Şöyle size göstermek istiyorum burayı arkadaşlar. Çok güzel bir park. Bakar mısınız? Tahterevalli de var. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Park filmi, park videomuzda, park zamanından, Aymina'dan. Aymina tekrar çıkıyor. Çıkabilecek mi? Aferin benim kızıma. Aymina, seni çok seviyorum anneciğim. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlarına güle güle der misin?